Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Merak etmeyin, ben kesin ben arkadaşlar. Arkadaşlar, şu şekilde bir kanalıma gireyim size. Şu videolar diyeyim. Elmaslar diye attığım video. Böyle bir video atmıştım. 20 abone demiştim. Ha işte bir kıyak geçmiyor arkadaşlar. Şimdi göstereyim nasıl yapıldığını. Şu şekilde bir sürü uygulama var arkadaşlar. Free ama en güvenlisi Free Games. Bunu nasıl indireceğim göstereyim. Çıkayım şunu uygulamadan. Google'a giriyorsunuz. Girdik ya. Ne ismini unuttum ya. İşte bu unuttum. Buraya free quiz free quiz games quiz yazacaktık. Games quiz Games quiz Games quiz indir yazın. De anladın de. Hangisi var? Şu arkadaşlar, en üsttekinde APK buradan indirin arkadaşlar. Şu şekilde açılır. İndir apaklayın. Gördüğünüz gibi 5 saniye içinde böyle alttan çıkar. Tamam. Çıkış yapın. Anında indiriliyor arkadaşlar. İptal diyeyim ben. İndir. O indirildi, boşver. Şöyle Free Games ben. Brawl Stars ne yazıyor şey, ona girelim. Bak. Start diyorsunuz. İstediğiniz elmas miktarını seçiyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Oyundaki isminizi yazıyorsunuz. Şu şekilde. Ben yazdım. Next diyorsunuz. Bir soru soruyor. Guess name of character. Hangi karakter? Spike. Hangi karakter? Gene. Hangi karakter? Carl. Bu şekilde indirilecektir arkadaşlar. Bir tane daha var arkadaşlar. Bu Simulator bu muydu o? Evet, buydu. Buraya ID'nizi yazıyorsunuz.
ID'm buydu herhalde. Böyle ID'nizi yazıyorsunuz, ok diyorsunuz. Arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Ben şimdi bir yazacağım size göstererek. Generate now diyorsunuz. Bu şekilde indiriliyor. Hesabı da gerçektir arkadaşlar. Arkadaşlar her 20 saniyede bir elmas gönderiyor işte arkadaşlar. Bu da altın için bir altın yapmıştık. Altın olmuş olur. Çek diyorsunuz arkadaşlar. Alınca tabi. 48 saat sonra hesabınıza gelecektir diyor. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.